Merhaba, iyi günler. 23 Ağustos 2024. Parçalanmış bir kitap. Bir baba düşünün. Hayatının tamamını evladına ayırmış. Evladı üniversiteyi kazanınca karar vermiş. Onunla beraber gitmiş. Bir eve yerleşmiş. O okusun diye. Hem annelik hem babalık yapmış. Ömer Lütfi Koçer. Evet, değerli aydın, değerli şair Ömer Lütfi Koçer. Nedim Kaptan'a sevgilerimle. Evet, yılını artık bakacağız yani. Çamurlar, çürümeler. Kaç acaba? Kaç yıl acaba? Ömer Lütfi Koçer 1938 yılında Amasya'da doğdu. İstanbul Yapı Sanat Enstitüsü ve Eskişehir Açık Öğretim Fakültesini bitirdi. İnşaat Fen Memurluğu, öğretmenlik ve yöneticilik yaptı. İki erkek bir kız babası olan Koçer, şiirlerle ilgili çalışmalarını Dün Gibi ile sizlere sunmaktadır. Evlatları için kol kanat olmuş, hayatını parçalamış bir insan. Burada da Neslihan Koçer Arslan ona bir şiir yazmış. Şiiri çamurların içerisinden, kurumuş çamurların içerisinden fazla toza bulanmadan okuyacağım. Babam için. Bu kitapta mutluluğun, umudun, umutsuzluğun, yalnızlığı, kısacası hayatın şiirini bulacaksınız. 62 yıllık bir hayatın akışındaki sesleri duyacaksınız. İyi ve dürüst evlat yetiştirme çabası vermiş, öğrencileri kendi çocukları gibi sevmiş. Bir eğitimcinin iç sesine kulak vereceksiniz. Yalnız kalmış, yılmamış, eşini kaybetmiş, çocuklarına sarılmış.
Bir babanın hayatı alaya alışına tanık olacaksınız. Kısacası hayat denen yolu bir yabancının ayak izleriyle üçüncü bir göz olarak siz de sorgulayacaksınız. Mutlu, sağlıklı ve umut dolu bir yaşam dileğiyle. Neslihan Koçer Aslan. Teşekkür. Dün gibinin elinize ulaşmasında emeği geçen sevgili arkadaşlarım Zübeyde Maraklı, Mustafa Metin, Ayşe Gülan, güzel insan Ahmet Gültekin'e, bize yaşamın tatlarını şiirleriyle hissettiren ve ayakta kalma mücadelesi verirken bile bizlere her anımızda destek olmaya çalışan sevgili babama, Ertem Matbaası'nın tüm çalışanlarına ve sevgili şiirleri okuyarak tatlara ortak olacak olan sizlere teşekkürlerimi sunarım. Yavaş. Dün gibi çocukluğumun, gençliğimin tadını tatmadım. Güzelim yılların farkına varmadım. Yel olup gitti, hızlı uçup geçip gittiği, o tatlı hülyaların bulut gibi dağıldığı dün gibi, dün gibi. El ele tutuşup kır çiçekleri topladığımız, bazen darılıp bazen barıştığımız, aşık olup delice sevip sevilmediğim, aşkından yanıp tutuşup kül olduğum dün gibi, dün gibi. Köşe başlarına yolunu gözlediğim, uykusuz yorgun bitap düştüğüm, benliğimi ayaklar altına alıp ezdiğim, başım önümde dalgın dalgın gezdiğim, dün gibi, dün gibi. Sarhoş olup kendimi bilmediğim, saatlerce duraklarda beklediğim, çok geceleri acı içerisinde geçirdiğim, kalbindeki bilmeceyi bir türlü çözemediğim, dün gibi, dün gibi. Parasızlıktan aç bilaç dolaştığım, süslü vitrinlere şaşkın şaşkın baktığım, istediğimi hiç ama hiç alamadığım, piyango toto alıp ümit bağladığım, dün gibi, dün gibi. Evet.
İçli şarkılarda hüzünlenip ağladı. Bazen çok mutlu olduğumu sandığım, bazen de acılar içerisinde kıvrandığım, çekilmeyen o çileleri çektiğim dün gibi, dün gibi. Biz de çok bu şans oyunlarına umut bağladık. Onlar bir makineden ibaret, sahibine çalışan bir sistem. Alan arkadaşlara başarılar dilerim. Ama Bergama 1965, Gözlerin, Sezai'ye 1965. Beni en çok neren yakıyor biliyor musun? Gök mavisi gözlerin uzun uzun bakıvermek. Geliyor içimde. Deli ediyor beni gök mavisi gözlerin. Görmek istiyorum saadetin sonsuzluğunu, sarhoş ediyor beni gök mavisi gözlerin. Bazen güneşli durgun, bazen bulutlu yağmurlu bir hava, gök mavisi gözleri. Çamoba, Çamoba. Evet, temizleyelim şöyle. Çamoba. 27.04.1965. Ne olur, ne olur isteme senden ayrı duramam. Geçmez sensin ne günler ne aylar. Bilmem neden gözlerimden akan yaşlar. Şimdi yaş içinde gönlümdeki bahar. Ne olursun benden isteme sevgini. Sevginsiz hayat yaşatmaz, öldürür beni. Yalnız silemem. Sen sil nemli gözlerimi. Ebediyen seveceğim, sevmesen de beni. Balıkesir, Taşlamalar 2. Yağmur yağar ince ince. Islanmış enayi iyice. Islanmışsa bana ne? Saçak altındayım ya ben. Bak şu Allah'ın işine. Yaratmış böyle bir kişi. Bir şey söyleyemem Allah'ın işi. Kıçı açık, başı açık. Nereden çıktı bu kılçık? Balıkesir. Güzel illerimizden. Görmenizi rica ediyorum. Gördüyseniz bir daha görün. Torbalı.
Görmek. Bilir misin benim şaşkınlığımı? Neden başladığını, nerede ne yaptığımı? Beklerim gülüm, beklerim düşünceler içinde. Demircinin köşesinde saatlerin geçmesini bir an olsun görmek, görmek için seni. Sevgi, sevgimi nasıl anlatsam sana? Bilmem inanır mısın aşkım bana? Söz değil inan, ölürüm inan uğruna. Geçen o günleri hatırladıkça sensizlik ölüm gibi gelir bana. Tanrı bizi ölümle ayırmazsa, çarpan harap kalbimi durdurmazsa, sevdiğimi anlatmak için sana gök, kağıt, nehirler mürekkep olsa, anlatamam yine sevgimi sana. Kavak yeli. Başımda esiyor kavak yelleri. Gözü açık görmüyor beni. Seviyorum sanıyor, sevmiyorsun. Kendi kendini oyalıyorsun. Yok haberin, yok varlığımdan. Anlar mısın sevgiden, aşktan? Benim kalbi hüzünle dolan, hiç gördün mü vefasız insan? Esmesin başında kavak yelleri. Yeter artık, deli etme beni. Sarıyor ruhumu tarifsiz acılar, kopuyor içimde fırtınalar. Yine bir torbalı şiir. Güzel bir şiir. Sevginin ölçüsü yoktur. Sevmeyi bilmeyen boştur. Seni kucaklamak ne hoştur. İşte yaşamak, hayat budur. Sevmenin hastasıyım ben. Sevdim mi kalpten severim ben. Sevdiğimi bilir misin sen? Aşkım, sevgi nedir bir bilsen. Sevgi bir çiçektir, koklanır. Kokladıkça koku saçar. Herkes sevgiye muhtaçtır. Sevgin aşkıma ilaçtır. Evet, bir de örümceği var bunun.
Kadındır. Tomurcukken çiçek açar. Sevilmeye kucak açar. O bazen kıskanır, kaçar. Kadındır, sevgiye bakar. Cilvelidir, çok naz yapar. Melek olur, sevgi satar. Öfkelendi mi kin kusar. Kadındır, sevgiye bakar. Sevgiye kanmaz, aldatır. Kadındır, aşka inanmaz. Sevilmek onun hakkıdır. Bin bir naz eder, uslanmaz. Yine bir Torbalı şiiri. Virane. Akşam oldu viranede. Sessizlik var her yerde. Gece çöktü yerlere. Gelenim yok ne çare. Akşam oldu yine. Karanlık sindi pencereme. Herkes döndü evine. Ben yalnızım, yalnız yine. Hani? Hani o eski göz ağrılarım? Hani o eski sevdiklerim? Hani candan sevenlerim? Hepsi bırakıp terk etti beni. Issız vadiler gibi. Ankara, Çapkın. Seni, seni oynak seni. Hop hop oynattın yürekleri. Yere bakan, yürek yakan. Seni gidi, seni çapkın seni. İnanmam bakışına, aşkına. Atılmak isteme kollarıma. Aldanmam, aldatamazsın beni. Seni gidi, seni çapkın seni. Takmış takıştırmış süsleri. Baktıkça süzülüyor gözleri. Yaktıkça yakıyor içimi. Seni gidi seni, çapkın seni. Yine bir Ankara şiiri, Suskunluk. Dallardaki yeşil yapraklar sararıp yerlere düşerken, ayaklar altında ezilirken, suskun, küskün güzelim dallar.
Aşk bahçesinde güller solmuş, şakırdayan bülbüller susmuş. Dolu kanapeler boş kalmış, artık aşıklar gelmez olmuş. Üzülme, yine bahar gelecek, güller açıp bülbüller ötecek. Dallar nazlı nazlı yeşerecek, kanepelerde aşıklar öpüşecek. Kanepelerde aşıklar öpüşecek. Karadeniz'de bazı zabıtalar kendilerine görev olmayan yanlışları görev kabul ediyorlar. Kızlar orada, gençler orada öpüşecek diye orada gazetelere haber oluyorlar. Ne der bize atalarımız? En kötü baba gençliğini unutan babadır. En kötü anne gençliğini unutan annedir. Keçi Kalesi, Sıla Özlemi. Akşam karanlığı çökerken penceremden bakıyorum bütün gün. Sıla'da şenlik, düğün yapılırken ağlıyorum hıçkırarak bütün gün. Gözlerim Sıla'dan esen yerlerde, hastayım, yalnızım gurbet illerde. Sesleniyorum doğudan Sıla'ya, sevgili yare, anaya babaya. Hasretlik çekiyorum oralara, gezdiğim sevdiğim sokaklara. Gönlüm kavuşuyor karanlığa, kavuşmak yakın mı acep Sıla'ya? Yaşlı gözlerim arıyor Sıla'yı, geçmedi kolayca kaldı Mayıs ayı. Yad ediyorum ağlayı ağlayı, görmek yakın mı acep Sıla'yı? Mersin, Zesne. Zalimsin sen, zalimsin mutlak. Eşsizsin, bu da doğru bak. Hata ettim güzelim muhakkak. Rahat bırak artık, rahat bırak. Arzu etmiyorum seninle kalmak. Eğer ki yüzünüze kim bakarsa, gonca açmış gül olsa, sonunda kara toprak olsa, rengi solsun yüzünün, ahım tutsun, çare bulamadan ömrü dolsun. Mersin. İşkence. Sevgilim sensiz her anım.
<clears throat> İşkence, sevgilim sensiz her anım ızdırapla işkencedir. Ezelden sana hayranım, bilmem ki günahım nedir. Söz söylesem bir an, yüzüme nefretle bakar. Dersin yalan, hepsi yalan. Söyleme sevgilim, sinem yanar. Sevgilim, eğer sevmek günahsa, o günahı tatmak isterim. Cehennem yerine senin aşkınla yanıp kavrulmak isterim. Özleyiş. Çocuk günlerimi geçirdiğim çamurlu karanlık sokakların, bir zamanlar değerini bilmediğim, şimdi o yerleri anıp özlüyorum. Bahçelerinden üzüm, kiraz çaldığım, bazen ağlayıp bazen güldüğüm, saadetine bir türlü varamadığım, şimdi o yerleri anıp özlüyorum. Evet. Yosma, gel gel diye işaret eder. Yanına gidince bin naz eder. Yosmadır olmaz mı çalımı? O aldı başımdan aklımı. Görünce gözünü kırpar, dudaklarıyla öpücük yollar. Sanki görmemiş gibi bakar, yanına sokulunca fırlar kaçar. Kalçasını kıvırır, caka satar. Oturur eteğini sallar açar. Gizlice gel, gel diye işaret yapar. Yanına gidince durmaz kaçar. Yosmadır, güvenilmez sözüne. Fitne sokar Adem'in özüne. Kara çalar insanın yüzüne. Sevdalısı vardır bir düzine. Evet. Hoşça kalın, dostça kalın, güzellikler içinde kalın. Hepiniz ayrı ayrı mutlu olun. Hayat güzellikle dolu. Güzel bakana ne mutlu. Saygılar, sevgiler, hürmetler. Teşekkür ederim. İyi günler.